Bakara Suresi, kırk dokuzuncu Ayet. Sizi, dayanılmaz işkencelere uğrattıklarında, Firavun ailesinin elinden kurtardığımızı hatırlayın. Onlar, kadınlarınızı diri bırakıp, erkek çocuklarınızı boğazlıyorlardı. Bunda sizin için Rabbinizden büyük bir imtihan vardı. Bakara Suresi, yüz doksan altıncı Ayet. Haccı ve umreyi Allah için tamamlayın. Eğer düşman, hastalık ve buna benzer nedenlerle kuşatılırsanız, artık size kolay gelen kurban, ı gönderin. Kurban yerine varıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyin. Kim sizden hasta ise veya başından şikayeti varsa, onun ya oruç ya sadaka veya kurban olarak fidye vermesi gerekir. Güvenliğe kavuşursanız, hacca kadar umre ile yararlanmak isteyene, kolayına gelen bir kurban, ı kesmek gerekir. Bulamayana da, hacda üç gün, döndüğünüzde yedi gün olmak üzere, bunlar, tamı tamına on gün oruç vardır. Bu, ailesi mescidi haramda olmayanlar içindir. Allah'tan korkun ve bilin ki Allah, muhakkak cezası pek çetin olandır. Bakara Suresi, iki yüz kırk sekizinci Ayet. Peygamberleri, onlara, şöyle, dedi. Onun hükümdarlığının belgesi, size tabutun gelmesi, olacaktır ki, onda Rabbinizden bir güven duygusu ve huzur ile Musa ailesinden ve Harun ailesinden arta kalanlar var. Onu melekler taşır. Eğer inanmışlarsanız, bunda şüphesiz sizin için bir delil vardır. Al-i İmran Suresi, on birinci Ayet. Tıpkı Firavun ailesi ve onlardan öncekilerin gidiş tarzı gibi. Ayetlerimizi yalanladılar. Böylece Allah günahları nedeniyle onları yakalayıverdi. Allah, cezayla, sonuçlandırması pek şiddetli olandır. Al-i İmran Suresi, otuz üçüncü Ayet. Gerçek şu ki, Allah, Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemler üzerine seçti. Nisa Suresi, otuz beşinci Ayet. Kadın ile kocanın, aralarının açılmasından korkarsanız, bu durumda erkeğin ailesinden bir hakem, kadının da ailesinden bir hakem gönderin. Bunlar, arayı düzeltmek isterlerse, Allah da aralarında başarı sağlar. Şüphesiz, Allah, bilendir, haberdar olandır. Nisa Suresi, elli dördüncü Ayet. Yoksa onlar, Allah'ın kendi fazlından insanlara verdiklerini mi kıskanıyorlar? Doğrusu biz, İbrahim ailesine kitabı ve hikmeti verdik. Onlara büyük bir mülk de verdik.
Nisa Suresi, doksan ikinci Ayet. Bir mümine, hata sonucu olması dışında bir başka mümini öldürmesi yakışmaz. Kim bir mümini hata sonucu öldürürse, mümin bir köleyi özgürlüğüne kavuşturması ve ailesine teslim edilecek bir diyeti vermesi gerekir. Onların bunu sadaka olarak bağışlamaları başka. Eğer o, mümin olduğu halde size düşman olan bir topluluktan ise, bu durumda mümin bir köleyi özgürlüğe kavuşturması gerekir. Şayet kendileriyle aranızda antlaşma olan bir topluluktan ise, bu durumda ailesine bir diyet ödemek ve bir mümin köleyi özgürlüğe kavuşturmak gerekir. Diyet ve köle özgürlüğü için gereken imkanı bulamayan ise, kesintisiz olarak iki ay oruç tutmalıdır. Bu, Allah'tan bir tevbedir. Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Maide Suresi, seksen dokuzuncu Ayet. Allah sizi, yeminlerinizdeki rastgele söylemelerinizden, boş sözlerden dolayı sorumlu tutmaz. Ancak yeminlerinizle bağladığınız sözlerden dolayı sizi sorumlu tutar. Onun, yeminin, kefareti, ailenizdekilere yedirdiklerinizin ortalamasından on yoksulu doyurmak ya da onları giydirmek veya bir köleyi özgürlüğüne kavuşturmaktır. Bunlara imkan bulamayan için üç gün oruç vardır. Bu, yemin ettiğinizde bozduğunuz yeminlerinizin kefaretidir. Yeminlerinizi koruyunuz. Allah, size ayetlerini böyle açıklar. Umulur ki şükredersiniz. Araf Suresi, seksen üçüncü Ayet. Bunun üzerine biz, karısı dışında onu ve ailesini kurtardık. O, karısı ise, helake uğrayanlar arasında, geride kalanlardandı. Araf Suresi, yüz otuzuncu Ayet. Andolsun, biz de Firavun aile, çevre, sini belki öğüt alıp düşünürler diye yıllar yılı kuraklığa ve ürün kıtlığına uğrattık. Araf Suresi, yüz kırk birinci Ayet. Hani size dayanılmaz işkenceler yapan, kadınlarınızı sağ bırakıp erkek çocuklarınızı öldüren Firavun ailesinden sizi kurtarmıştık. Bunda Rabbinizden sizin için büyük bir imtihan vardı. Enfal Suresi, elli ikinci Ayet. Firavun ailesinin ve onlardan öncekilerin gidiş tarzı gibi Allah'ın ayetlerini inkar ettiler de, Allah da onları günahlarından dolayı yakalayıverdi. Şüphesiz, Allah, en büyük kuvvet sahibidir. Sonuçlandırması pek şiddetlidir. Enfal Suresi, elli dördüncü Ayet. Firavun ailesinin ve onlardan öncekilerin gidiş tarzı gibi. Onlar, Rablerinin ayetlerini yalanladılar. Biz de günahları dolayısıyla onları helak ettik.
Firavun ordusunu suda boğduk. Onların tümü zulmeden kimselerdi. Hud Suresi, kırkıncı Ayet. Sonunda emrimiz geldiğinde ve tandır feveran ettiği zaman, dedik ki, her birinden ikişer çift, hayvan ile aleyhlerinde söz geçmiş olanlar dışında, aileni ve iman edenleri ona yükle. Zaten onunla birlikte çok azından başkası iman etmemişti. Hud Suresi, kırk beşinci Ayet. Nuh, Rabbine seslendi. Dedi ki, Rabbim, şüphesiz benim oğlum ailemdendir ve senin veadin de doğrusu haktır. Sen hakimlerin hakimisin. Hud Suresi, kırk altıncı Ayet. Dedi ki, Ey Nuh! Kesinlikle o senin ailenden değildir. Çünkü o, salih olmayan bir iş yapmıştır. Öyleyse hakkında bilgin olmayan şeyi benden isteme. Gerçekten ben, cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum. Hud Suresi, seksen birinci Ayet. Elçiler, dediler ki, Ey Lut! Biz Rabbinin elçileriyiz. Onlar sana kesin olarak ulaşamazlar. Gecenin bir parçasında ailenle birlikte yürü, yola çık. Sakın, hiçbiriniz dönüp arkasına bakmasın. Fakat senin karın başka. Çünkü onlara isabet edecek olan, ona da isabet edecektir. Onlara vadolunan azap, sabah vaktidir. Sabah da yakın değil mi? Yusuf Suresi, altıncı Ayet. Böylece Rabbin seni seçkin kılacak, sözlerin yorumundan kaynaklanan bir bilgiyi sana öğretecek ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetini tamamlandığı gibi senin ve Yakup ailesinin üzerindeki nimetini tamamlayacaktır. Elbette Rabbin bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Yusuf Suresi, yirmi beşinci Ayet. Kapıya doğru ikisi de koştular. Kadın onun gömleğini arkadan çekip yırttı. Tam, kapının yanında kadının efendisiyle karşılaştılar. Kadın dedi ki, ailene kötülük isteyenin, zindana atılmaktan veya acı bir azaptan başka cezası ne olabilir? Yusuf Suresi, altmış ikinci Ayet. Yardımcılarına dedi ki, sermayelerini, erzak bedellerini, yüklerinin içine koyun. İhtimal ki ailelerine döndüklerinde bunun farkına varırlar da belki geri dönerler.
Yusuf Suresi, altmış beşinci Ayet. Erzak yüklerini açıp da sermayelerinin kendilerine geri verilmiş olduğunu gördüklerinde, dediler ki: Ey babamız, daha neyi arıyoruz? İşte sermayemiz bize geri verilmiş. Bununla yine, ailemize erzak getiririz. Kardeşimizi koruruz ve bir deve yükünü de ilave ederiz. Bu, aldığımız, az bir ölçektir. Yusuf Suresi, seksen sekizinci Ayet. Böylece onun, Yusuf'un, huzuruna girdikleri zaman, dediler ki: Ey vezir! Bize ve ailemize şiddetli bir darlık dokundu. Önemi olmayan bir sermaye ile geldik. Bize artık, yine, ölçeği tam olarak ver ve bize ilave bir bağışta bulun. Şüphesiz Allah, tasaddukta bulunanlara karşılığını verir. Yusuf Suresi, doksan üçüncü Ayet. Bu gömleğimle gidin de, babamın yüzüne sürün. Gözü, yine, görür hale gelir. Bütün ailenizi de bana getirin. İbrahim Suresi, altıncı Ayet. Hani Musa kavmine şöyle demişti: Allah'ın üzerinizdeki nimetini hatırlayın. Hani o sizi Firavun ailesinden kurtarmıştı. Onlar sizi en dayanılmaz işkencelere uğratıyor. Kadınlarınızı sağ bırakıp erkek çocuklarınızı boğazlıyorlardı. Bunda sizin için Rabbinizden büyük bir sınav vardır. Hicr Suresi, elli dokuzuncu Ayet. Ancak Lut ailesi hariçtir. Biz onların tümünü muhakkak kurtaracağız. Hicr Suresi, altmış birinci Ayet. Böylelikle elçiler Lut ailesine geldiklerinde. Hicr Suresi, altmış beşinci Ayet. Hemen aileni gecenin bir bölümünde yola çıkar. Sen de onların ardından git ve sizden hiç kimse arkasına bakmasın. Emrolunduğunuz yere gidin. Meryem Suresi, on altıncı Ayet. Kitapta Meryem'i de zikret. Hani o, ailesinden kopup doğu tarafında bir yere çekilmişti. Taha Suresi, onuncu Ayet. Hani bir ateş görmüştü de, ailesine şöyle demişti: Durun, bir ateş gördüm. Umulur ki size ondan bir kor getiririm veya ateşin yanında bir yol gösterici bulurum. Taha Suresi, yirmi dokuzuncu Ayet. Ailemden bana bir yardımcı kıl. Enbiya Suresi, yetmiş altıncı Ayet. Nuh da, daha önce çağrıda bulunduğu zaman, biz onun çağrısına cevap verdik. Onu ve ailesini büyük bir üzüntüden kurtardık. Enbiya Suresi, seksen dördüncü Ayet. Böylece onun duasına icabet ettik. Kendisinden o derdi giderdik. Ona katımızdan bir rahmet ve ibadet edenler için bir zikir olmak üzere ailesini ve onlarla birlikte bir katını daha verdik. Müminun Suresi, yirmi yedinci Ayet. Böylelikle biz ona, Gözetimimiz altında ve vahyimizle gemi yap. Nitekim bizim emrimiz gelip de tandır kızışınca, onun içine her tür hayvandan, ikişer çift ile, içlerinden aleyhlerine söz geçmiş, azap gerekmiş, olanlar dışında olan aileni de alıp koy. Zulmedenler konusunda bana muhatap olma. Çünkü onlar boğulacaklardır diye vahyettik. Şuara Suresi, yüz altmış dokuzuncu Ayet. Rabbim, beni ve ailemi bunların yaptıklarından kurtar. Şuara Suresi, yüz yetmişinci Ayet. Bunun üzerine onu ve bütün ailesini kurtardık. Neml Suresi, yedinci Ayet. Hani Musa ailesine, şüphesiz ben bir ateş gördüm demişti. Size ondan ya bir haber veya ısınmanız için bir kor ateş getireceğim. Neml Suresi, kırk dokuzuncu Ayet. Kendi aralarında Allah adına end içerek, dediler ki, gece mutlaka ona ve ailesine bir baskın düzenleyelim. Sonra velisine, ailesinin yok oluşuna biz şahit olmadık ve gerçekten bizler doğruyu söyleyenleriz, diyelim. Neml Suresi, elli altıncı Ayet. Kavminin cevabı. Lut ailesini şehrinizden sürüp çıkarın. Temiz kalmak isteyen insanlarmış demekten başka olmadı. Neml Suresi, elli yedinci Ayet. Biz de, onu ve ailesini kurtardık, yalnızca karısı hariç. Onu geride, azap içinde kalanlar arasında, takdir ettik. Kasas Suresi, sekizinci Ayet. Nihayet Firavun'un ailesi, onu, ileride bilmeksizin, kendileri için bir düşman ve üzüntü konusu olsun diye sahipsiz görüp aldılar. Gerçekte Firavun, Haman ve askerleri bir yanılgı içindeydi. Kasas Suresi, on ikinci Ayet. Biz, daha önce ona süt analarını haram etmiştik. Kız kardeşi, ben, sizin adınıza onun bakımını üstlenecek ve ona öğüt verecek veya eğitecek bir aileyi size bildireyim mi? Dedi. Kasas Suresi, yirmi dokuzuncu Ayet. Böylelikle Musa, süreyi tamamlayıp ailesiyle birlikte yola koyulunca, Tur tarafında bir ateş gördü. Ailesine, siz durun, gerçekten bir ateş gördüm. Umarım ondan ya bir haber, ya da ısınmanız için bir kor parçası getiririm dedi. Ankebut Suresi, otuz ikinci Ayet. Dedi ki, onun içinde Lut da vardır. Dediler ki, onun içinde kimin olduğunu biz daha iyi biliriz. Kendi karısı dışında, onu ve ailesini muhakkak kurtaracağız. O, karısı, arkada kalacak olanlardandır.
Ankebut Suresi, otuz üçüncü Ayet. Elçilerimiz Lut'a geldikleri zaman o, bunlar dolayısıyla kötüleşti ve içi daraldı. Dediler ki, korkuya düşme ve hüzne kapılma. Karın dışında, seni ve aileni muhakkak kurtaracağız. O ise, arkada kalacaktır. Sebe Suresi, on üçüncü Ayet. Ona dilediği şekilde kaleler, heykeller, havuz büyüklüğünde çanaklar ve yerinden sökülmeyen kazanlar yaparlardı. Ey Davud ailesi, şükrederek çalışın. Kullarımdan şükredenler azdır. Yasin Suresi, ellinci Ayet. Artık ne bir tavsiyede bulunmaya güç yetirebilirler, ne ailelerine dönebilirler. Saffat Suresi, yetmiş altıncı Ayet. Onu ve ailesini, o büyük üzüntüden kurtarmıştık. Saffat Suresi, yüz otuz dördüncü Ayet. Hani biz onu ve ailesini topluca kurtarmıştık. Sad Suresi, kırk üçüncü Ayet. Katımızdan ona bir rahmet ve temiz akıl sahiplerine bir öğüt olmak üzere ailesini ve onlarla birlikte bir benzerini de bağışladık. Mümin Suresi, yirmi sekizinci Ayet. Firavun ailesinden imanını gizlemekte olan mümin bir adam dedi ki, siz, benim Rabbim Allah'tır diyen bir adamı öldürüyor musunuz? Oysa o, size Rabbinizden apaçık belgelerle gelmiş bulunuyor. Buna rağmen o eğer bir yalancı ise yalanı kendi aleyhinedir. Ve eğer doğru sözlü ise, o zaman da, size vaat ettiklerinin bir kısmı size isabet eder. Şüphesiz Allah, ölçüyü taşıran, çok yalan söyleyen kimseyi hidayete erdirmez. Fetih Suresi, on birinci Ayet. Bedevilerden geride bırakılanlar, sana diyecekler ki, bizi mallarımız ve ailelerimiz meşgul etti. Bundan dolayı bizim için mağfiret dile. Onlar, kalplerinde olmayan şeyi dilleriyle söylüyorlar. De ki, şimdi Allah, size bir zarar isteyecek ya da bir yarar dileyecek olsa, sizin için Allah'a karşı kim herhangi bir şeyle güç yetirebilir? Hayır, Allah yaptıklarınızı haber alandır. Fetih Suresi, on ikinci Ayet. Hayır, siz peygamberin ve müminlerin, ailelerine ebedi olarak bir daha dönmeyeceklerini zannettiniz. Bu, kalplerinizde çekici kılındı ve kötü bir zan ile zanda bulundunuz da, yıkıma uğramış bir topluluk oldunuz. Zariyat Suresi, yirmi altıncı Ayet. Hemen, onlara, sezdirmeden ailesine gidip, çok geçmeden semiz bir buzağı ile, geri, geldi. Tur Suresi, yirmi altıncı Ayet. Dediler ki, biz doğrusu daha önce, ailemiz, yakın akrabalarımız, içinde endişe edip o korkardık.
Kamer Suresi, otuz dördüncü ayet. Biz de onların üzerine taş yağdıran bir kasırga gönderdik. Yalnız Lut ailesini bu azaptan ayrı tuttuk, onları seher vakti kurtardık. Kamer Suresi, kırk birinci ayet. Andolsun Firavun ailesi ve çevresiyle kavmi, ne de uyarılar geldi.